Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kas iskelet sistemi ilaçları grubunda yer alan sirdalud, iki miligramlık otuz tablet içeren blister ambalajlarda sunulmaktadır. İlacın etken maddesi tizanidindir. Sirdalud tablet nedir, ne için kullanılır? Sirdalud tablet, bel ağrısı ve boyun tutulması gibi omurga hastalıkları ile ilişkili ve disk kayması ya da kalçadaki kronik iltihaplı hastalık gibi ameliyatlardan sonra görülen istemsiz kas kasılmalarının tedavisinde kullanılır. Sirdalud tablet ayrıca M S hastalığı, kronik miyelopati, dejeneratif omurga hastalıkları, beyin damar hastalığı ve beyin felci gibi nörolojik bozukluklara bağlı olarak artan kas tonusunu azaltmak için kullanılır. Sirdalud tabletler nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız tavsiye edilir. Kullanım talimatları hastanın durumuna ve ihtiyacına göre değişebilir. Ağrılı kas kasılmalarının giderilmesi için önerilen günlük doz günde üç kez iki ila dört miligramdır. Şiddetli vakalarda geceleri iki ila dört miligramlık ek bir doz alınabilir. Nörolojik bozukluklara bağlı olarak artan kas tonusunun tedavisinde ise doz hastanın bireysel ihtiyacına göre ayarlanacaktır. Ne sıklıkta ve kaç tablet sirdalud kullanacağınızı doktorunuz size söyleyecektir. Başlangıç dozu günde üç kez birer tablet halinde alınan altı miligramı geçmemelidir. Bu doz yarım haftalık ya da haftalık aralıklarla adım adım gidilerek iki ila dört miligram daha arttırılabilir. En iyi yanıt genellikle eşit aralıklarla ayrılmış üç ya da dört doz halinde verilen on iki ila yirmi dört miligram günlük dozla ulaşılır. on sekiz tablete denk gelen otuz altı miligram sirdalud dozu aşılmamalıdır. Tedaviye vereceğiniz cevaba göre doktorunuz daha yüksek ya da daha düşük bir doz önerebilir. Sirdalud tablet bir bardak dolusu su ile birlikte aç veya tok karnına alınabilir. İlacın çocuklarda ve ergenlik dönemindeki gençlerde kullanılması önerilmez. Kullanmanız gerekenden fazla sirdalud kullandıysanız doktorunuza mutlaka bilgi veriniz. İlacın bir dozunu almayı unuttuysanız ve sonraki doz saatine iki saatten az bir zaman kaldıysa unuttuğunuz dozu atlayınız. Unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız.
Sirdalud tableti kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Karaciğerlerinizle ilgili ciddi sorunlarınız varsa, depresyon tedavisinde kullanılan fluvoksamin içeren ilaçlar kullanıyorsanız, enfeksiyon tedavisinde kullanılan bir antibiyotik olan siprofloksasin içeren ilaçlar alıyorsanız, aynı anda bu ilacı kullanmanız önerilmez. Sirdalud bilinç kaybı ve kan dolaşımı yetmezliği gibi ciddi tansiyon düşüklüğü belirtilerinin ortaya çıkmasına sebep olabilir. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa ve sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Sirdalud tablet, hamilelik ve emzirme dönemlerinde doktor tarafından gerekli görülmedikçe kullanılmamalıdır. Sirdalud sersemlik hissine neden oluyorsa ya da tansiyon düşüklüğü belirtileri yaşıyorsanız, araba ve makine kullanmaktan kaçınmalısınız. Bu ilaç diğer bazı ilaçlarla etkileşime girebilir. Bu nedenle Sirdalud'u kullanmadan önce hali hazırda kullandığınız diğer ilaçları mutlaka doktorunuza söyleyiniz. Sirdalud tabletin kullanımıyla görülebilecek olası yan etkiler ise şunlardır. İlacın kullanımıyla bazı kişilerde baş dönmesi, uyku hali, mide bulantısı ve baş ağrısı gibi yan etkiler oluşabilir. Eğer halüsinasyon görme, kas zayıflığı, uyku bozuklukları, karaciğer yetmezliği, kas zayıflığı, nedeni bilmeyen mide bulantısı, kilo kaybı ve aşırı yorgunluk gibi belirtiler görürseniz mutlaka doktorunuza bilgi veriniz. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.